İşime istediğim zaman istediğim yerden ulaşabilmeliyim.
Logo 3 platformunda geliştirilen Tiger Wings bu yüzden tam bana göre.
Hangi işletim sistemi olduğu fark etmiyor. İnternet tarayıcısı olan her cihazda rahatça kullanıyorum.
Arayüzleri dokunmatik tabletimle tamamen uyumlu. İstediğim her yerde elimin altında.
Müşterilerim, iş ortaklarım ya da tedarikçilerimle her an kesintisiz iletişim halindeyim.
Bir veriye mi ihtiyacım oldu? Tiger Wings'le her yerden ve her zaman erişiyor, süreçleri kontrol altında tutuyorum.
Tiger Wings, şirket süreçlerimizin verimli yönetimini sağlıyor, veri işlemedeki hata payımızı azaltıyor.
Karar alırken bilgiye anında ulaşmamızı sağlayan zengin özelliklere sahip.
Uluslararası rekabetteki ihtiyaçlarımızı çok iyi karşılıyor. Üretim süreçlerinin iyileştirilmesinde ve yönetiminde anahtar role sahip.
Tiger Wings'in modüler yapıda olması işimizi çok rahatlatıyor. Ana pakete ek olarak satın aldığımız modül paketleriyle bize en uygun ERP çözümünü oluşturabiliyoruz.
Üstelik yıllık abonelik modeliyle kullanıcı sayısını ve kullanım yoğunluğunu şirketimize göre şekillendirebiliyoruz.
Rol bazlı kişiselleştirilebilir masaüstü, ürün içi arama motoru, App-in-App teknolojisi ve estetik tasarımı da benzersiz bir kullanıcı deneyimi sağlıyor.
Tiger Wings.
İşiniz her an, her yerde kanatlarınızın altında.